Ve onlardan sonra sizi o arza, yani dünyaya mutlaka yerleştireceğiz. İşte bu makamımdan korkana ve tehdidinden korkana ait bir ayrıcalıktır. Fetih istediler. Sonunda her zorba inatçı bozguna uğrayıp yok oldu gitti. İbrahim Suresi 14-15. Allah mutlaka dünyada hakim kılacağını, bu benden korkana, Allah'tan korkana ve tehdidinden korkana ait bir ayrıcalıktır diyor inşallah. Allah'ın nimeti olarak inşallah.
Bakın diyor ki onlardan sonra, yani dinsiz, imansız, müşrik, it kopuktan sonra kim varsa, iddia eden Ergenekon örgütünden sonra, masonlardan sonra kim varsa, onlardan sonra sizi, yani Mehdi ve talebelerini ve onun yardımcısı olan, vezir olan Hazreti İsa Mesih'i, onların topluluğunu o arza mutlaka yerleştireceğiz.
Evet. İnşallah. Evet.
Dünyaya hakim edeceğiz. İşte bu makamdan korkana, benden korkana, Mehdi korkuyor mu Allah'tan? Tir tir titrer.
Evet hocam. Evet.
Mesih korkar mı? Tir tir titrer.
Evet.
Onlara has bir ayrıcalıktır diyor.
Evet.
Yani o zamanın Müslümanlarına has bir ayrıcalık.
Maşallah.
Fetih istediler, dünya hakimiyeti istediler. Sonunda her zorba inatçı, Deccal, Deccal orduları, Deccale tabi olanlar, her zorba diyor inatçı bozguna uğrayıp yok oldu gitti diyor Allah.
Evet. Evet. Maşallah. Yok oldu. Maşallah.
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 Var mı şu an Darwinizm?
Yok.
Yok.
Yok inşallah.
Maşallah.
Halkın arasından sildik süpürdük.
Maşallah.
Kalelerinde duruyor. Kalelerinden de sökeceğiz.
İnşallah.
İnşallah.
Üniversitelerin, bütün dünya üniversitelerinde, birçok kurumda betonun içine sıkıştılar.
Evet bugün.
Betonlara saklandılar.
Evet.
Betonun içinden de çıkaracağız onları.
İnşallah.
İnşallah hocam.
İnşallah.
Anlaşıldı mı?
İnşallah.
Halkın içinden silip süpürüp attık.
Bugün Amerikan radyosunda da söylediniz hocam bunu. Hatta dediniz o şeyin içerisinde, beton binaların içerisinde Darwin'in ölü cesedini tutmaya çalışıyorlar inşallah. <laughs> Onu da çıkartacağız diye inşallah.
Darwin'in cesedini beton binanın içine soktular. Kokuyor bina.
İnşallah. <laughs> İnşallah evet.
Kokuyor. Tabii.
İnşallah.
Biz geleceğiz belediyeyle beraber o <laughs> her acifi onu da atacağız yani.
İnşallah hocam. İnşallah.
Allah'ın izniyle.
Allah'ın izniyle.
O rezaleti de atacağız.
İnşallah hocam.
İnşallah.
Ben Amerikan radyosu kimler anlatsana ne yaptım sen hiçbir şey anlatmıyorsun, anlat.
Estağfurullah. Bugün Amerika'da Müslüman ve büyük bir radyo kanalına bağlandınız hocam inşallah. Orada size bütün yaptığınız mücadeleyi, Darwinizmin geçersizliğini, Darwinizme karşı sizin galibiyetinizi sordular hatta. Dedi ki mesela Yaratılış Atlası dedi, öyle bir etki meydana getirdi ki Fransa'da bütün basında dedi haber oldu dedi. Bunu bize anlatır mısınız dedi. Ondan sonra Hazreti İsa'nın gelişini, İslam'ın dünya hakimiyetini sordular size. Gençlik nasıl olmalı diye tavsiyelerinizi aldılar inşallah, görüşlerinizi aldılar. Siz detaylı bir şekilde anlattınız hocam inşallah.
İnşallah.
Birliği, beraberliği, kitap ehline bakış açısını anlattınız inşallah. Nasıl barış ortamının olması gerektiğini, ondan sonra ahir zamanda olacak olan olayları ve kıyamete kadar olacak olan olayları hadislere dayanarak anlattınız hocam maşallah.
Radyonun adresini ver. Var mı şimdi radyoda yayınlanacak mı? Nasıl?
Yayınlandı hocam, canlıydı zaten inşallah.
Hayır hayır. Banttan onlar da duruyor mu ya? Nasıl oluyor?
Evet, dosya olarak da
Evet hocam inşallah.
Nasıl olacak?
Dosya olarak da web sitesine kaydını koyuyorlar. Daha sonra isteyen erişebilsin, dinleyebilsin diye.
Ha, evet. Ne zaman koyacaklar?
Koyacağız dediler.
Koyacağını söylemişti herhalde.
Hemen koyabilirler Allah alem.
Adresini ver, baksınlar kardeşlerimiz.
Tamam inşallah hocam.